Herkese iyi akşamlar. Ventura Adası'nın en uç kısmındayız. Las Palmas'a geçmek için burada demirledik. Buranın ismi Jandía diye bir küçük bir yer. Bu en uç kısım şey var, fener var. Fenerin hemen yanında demirledik. Burada birkaç tane de tekne var bizimle beraber. Bizle beraber 4 tane tekne var. Burada sadece bir küçük bir restoran var. Küçük bir köy burası, balıkçı köyü. Ama dinlenmek için iyi bir yere benziyor. Denizin dibi kum. Güzel tutuyor çapamız. Dışarıda da karavanlar park etmiş. Karavanlar var. Buradan Las Palmas'a 49 mil var. Yani tam karşıya geçeceğiz. 11 saat falan sürer 4,5-5 knotla gidersek rüzgarın durumuna göre. 4 saat önce tam karşıdan geldik. Rüzgar ve dalga arkamızdan geldi. İyiydi yani. Daha sonra görüşmek üzere. Teşekkürler.